Merhaba arkadaşlar. Mini bir eğitim setiyle beraberiz. Ee, SketchUp'ta Metin Nergiz arkadaşımızın modellemiş olduğu bir çocuk odasını Twinmotion Render motoruna atarak görselleştirme işlemini yapacağız. Burada sadece basit olarak ben e, Metin arkadaşımızın yaptığı çocuk odasına şunları, şu masaları ve bazı oyuncakları ekleyerek dosyayı biraz büyüttüm aslında. E, dosya boyutu iki yüz yirmi megabaytlık bir e, mesafeye geldi. Şuradan bakalım model info kısmından file kısmına geldiğimizde iki yüz otuz megabaytlık bir dosya boyutu var. E, tabi dosya boyutu büyüdükçe diğer programlara attığınız e, sahnenin de ağırlığı artacaktır. Ama e, ben bu dosyayı Twinmotion'da nasıl hızlı bir şekilde e, görselleştirmeye e, yaparsınız, nasıl hızlı bir şekilde animasyon alırsınız onu göstermek istiyorum. Gayet basit, biliyorsunuz Twinmotion e, Epic firması tarafından satın alındıktan sonra çok güzel özelliklere gelerek e, hızlı bir şekilde görselleştirme işlemine e, girmiş oldu. Özellikle animasyon kısmında artık e, SketchUp kullanıcılarının bir sorunu kalmadı arkadaşlar. Yani animasyon kısmında Twinmotion'u kullanarak e, bu işlemi e, artık hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi e, ben daha önce şeyimi, e, dosyamı kaydetmiştim. Bunu küçültüyorum. Evet, Twinmotion'u ilk açtığımızda bize böyle bir pencere geliyor. Buradan işte import kısmına basıp e, open dediğimizde bizden dosya yerini istiyor arkadaşlar. İşte çocuk odası kısmından çocuk odası kısmını seçtiğimde aç diyorum. OK dedikten sonra benim SketchUp içerisindeki kaplama datalarım okunarak sahne üzerine içerisine e, aktarım yapılıyor. Tabii bu sizin bilgisayarınızın gücüne bağlı olarak uzun veya kısa sürebilir. Benim bilgisayarım orta seviyede bir e, sistem. Yani dokuz yüz seksen Ti kullanıyorum ben. E, üç senelik bir ekran kartı. E, şu an bin yetmiş ile iki bin yetmiş arasında bir e, ekran kartı e, özelliğini barındırıyor, gücünü barındırıyor. Şu an için benim işlerimi görüyor arkadaşlar. Yani böyle bir dosyayı çok rahat bir şekilde Twinmotion üzerinde animasyon ve render çıktısı alabiliyorum. Evet. Şimdi dosya aktarıldıktan sonra Twinmotion'un şu penceresi burada görünür. Aslında böyle bir problem var Twinmotion'da. Bunu da belki ilerleyen versiyonlarda çözeceklerdir. Çünkü aşağı baktığınızda dosya aşağıda duruyor. Yani bu şekilde. Yani bakış penceresinin biraz üstünde duruyorsunuz. Yani buradan bakarsanız dosyayı göremezsiniz. Ee, ama şöyle aşağı baktığınızda dosyanız burada. Gördüğünüz gibi.
Ee, SketchUp'ta kaplama kısımlarını ayarladığınızda size ortalama olarak şu şekilde bir görsel kalite verecektir arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani şu şekilde bir e, sonuç, yani kaplaması olmayan mat bir sonuç size verilecektir. Tabii biz bunu değiştirerek daha güzel sonuçlar elde edeceğiz. Şimdi burada görüyorsunuz ilk başta sahnemi ayarladım ama sahnemi içeri aldım ama e, sahneye ışık düşmediği için içeride mat bir görüntü var. Dışarı bakıyorum, güneşli bir görüntü var ama içeri baktığımda o güneşli görüntünün içeriye yansımadığını görüyorum. Çünkü güneş sağdan sola doğru geliyor. Ben bu güneşin yerini değiştirebilirim arkadaşlar. Şu göz simgesine bastığımda şu e, güneş simgesinden day, daytime kısmı var. Görüyorsunuz güneş e, göz simgesinden. Daytime'ı şu şekilde kapatıp açabilirim ama yönünü yönünü buradan değiştirmeyeceğim. Yönünü e, şuradan e, bizim fotoğraf sekmemizden şu imaj kısmından fotoğraf simgesine basıp create image dediğimizde altta more kısmından location kısmını ayarlayabiliyorsunuz. Location kısmı sizin bulunduğunuz bölgeye göre e, ışık ve etkiyi vermesini sağlıyor. Yani mesela bunu ben alıp Türkiye kısmına şuraya bıraktığımda e, ona göre bir ayarlama yapar. Şurada işte güneşin yönünü kuzeye güne, güneye göre ayarlayabilirsiniz. Mesela ben buradan içeriye doğru ayarladım bunu gördüğünüz gibi. Şu daytime'ı da güneşin uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde içeriye daha fazla güneşin girmesini sağlayabilirim. Gördüğünüz gibi. Şuradan da background kısmından da arka plandaki resmi değiştirebiliyorsunuz. İşte e, şehir görüntüsü, işte doğa görüntüsü, şu şekilde biraz daha farklı görüntüler sağlayabiliyorsunuz. Hatta işte şöyle baktığınızda kameraya girecek görüntüyü de şuradan rotation edebilirsiniz. Veya şöyle bir şey diyelim mesela. Şu dağılık bir görüntü isterseniz eğer şu şekilde şöyle bir daha şehir görüntüsü olsun diyelim. Tabi burada sadece ışık etkisini verdik. Işık etkisinin yanında e, kaplamalarda ve içerideki ambiyansta bazı ince ayarlar yapmamız gerekiyor. Bu ayarları yaptıktan sonra artık e, görsel kalite kendini daha fazla gösterecektir arkadaşlar. Bu dersimizde kaplamayı atıp e, dosyayı buraya atıp sadece ufak bir ışık ayarını gösterdim. Diğer dersimizde artık ufaktan kaplama ayarlarını yaparak Twinmotion'da görselleştirme işlemine devam edeceğiz.